Herkese selamlar. Yeni bir evde egzersiz programıyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle mat üzerinde toplamda sekiz hareket yapacağız ve tüm kas gruplarımızı çalıştıracağız. Dilerseniz başlayalım. Dilerseniz ısınmayla başlayalım. Öncelikle kafamı önde yarım çeviriyorum. Daha sonra geride çeviriyorum. Kafamı yandan çektim, bekliyorum. Diğer yanı çekiyorum. Yukarıya doğru ve aşağıya doğru. Omuzlarımı öne doğru çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Yukarı aşağı doğru indiriyorum. Sol elimi göğsüme aldım. Sağ kolumu öne doğru çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Kol değişikliği yapıyorum. Sağ kolumu göğsüme alıp sol kolumu öne doğru çeviriyorum. Sol kolumu geriye çeviriyorum. İkisini de öne doğru çeviriyorum. İki kolu geriye çeviriyorum. Daha sonra ellerimi belime aldım ve belimi önde yarım olarak çeviriyorum. Geriye çeviriyorum. Daha sonra yanlara esniyorum. Şimdi bacaklarımı hafif açtım ve çapraz kol, çapraz bacak ayaklarıma dokunuyorum. Ayaklarımı kapatıyorum. Dizlerim sıkı. Kollarımı yukarı kaldırdım. Hop, ayaklarıma dokunabiliyorum. Gidebildiğiniz kadar gide, gidin.
Evet, son olarak bacağımı açıyorum ve bir ayağıma gidiyorum. Diğerine gidiyorum. Öne gidiyorum. Ve geriye gidiyorum. Isınma hareketlerimiz bitti. Şimdi ana hareketlerimize geçiyoruz. İlk hareketimiz matın üzerinde masa pozisyonunda çapraz kol, çapraz bacak kaldırarak olacak. Dilerseniz hemen hareketimize başlayalım. Matın üzerine dizlerimi koyuyorum, ellerimi koydum, kollarımın düz olmasına dikkat ediyorum. Öncelikle sizlere hareketi göstereyim, daha sonra hemen başlayalım. Dizimi, bacağımı sıkıyorum burada. Kolumu da ileri doğru uzatıyorum ve sıkıyorum. Bu hareketimizi on tekrar ve iki set şeklinde yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıradaki hareketimize geçiyorum ve öncelikle size hareketi gösteriyorum. Yine aynı pozisyondayım, bozmuyorum. Bacağımı yukarı doğru kaldırıyorum ve indiriyorum. Kaldırıyorum ve indiriyorum. Yine bu hareketimizde on tekrar ve iki set şeklinde olacak. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdiki hareketimiz herkesin bildiği gibi şınav pozisyonu. Bu harekette otuz saniye kırk beş saniye arasında bekleyebiliriz. Karnımı ve kalçamı sıkıyorum. Nefes almayı unutmuyorum. Daha sonraki hareketimiz, yine ellerimi bozmuyorum. Dizlerimi biraz geriye götürüyorum. Ayaklarımı kilitliyorum. Ve dirseklerime iniyorum. Daha sonra yine şınav pozisyonuna geri dönüyorum. Bu şekilde. Bu hareketimizi de on tekrar ve iki set şeklinde yapacağız. Hazırsak başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, nefes almayı unutmuyorum. sekiz, dokuz ve on. Biraz dinlenebiliriz. Yarım saniye. Daha sonra plank pozisyonuna geçiyorum. Dizleri kaldırdım. Kalçayı sıkıyorum, bacakları sıkıyorum. Elleri yumruk şeklinde yapabilirsiniz. Bu hareketimizi de otuz saniye kırk beş saniye arasında yapabiliriz. Ön yüz hareketlerimiz tamamlandı. Şimdi sırt üstü hareketlerimize geçeceğiz. Bir yarım saniye dinlenebiliriz. Evet, otuz saniye dinlendikten sonra şimdi sırt üstü hareketlerimize geçelim isterseniz. Matımızın üzerine uzanıyorum. Kollarımı yana koydum. Dizlerim bükülü. Kalçayı yukarı kaldırıyorum. Öncelikle sizlere hareketi göstereyim. Daha sonra on tekrar şeklinde devam edelim sizlerle. Bu şekilde. Evet. Bu hareketimizi de on tekrar ve iki set şeklinde yapacağız. Yukarıda nefes alıyorum, aşağıda veriyorum. beş, altı, yedi. Yukarıda karnımı ve kalçamı sıkıyorum. dokuz ve on. Şimdi pozisyonumu değiştirmeden dizlerimi yukarı alıyorum ve bisiklet dediğimiz hareketimize geçiyoruz. Yine ben sizlere başlangıçta göstereceğim. Daha sonra on tekrar şeklinde yapacağız. Evet, hazırsak başlayalım. Bu hareketimizde on tekrar ve iki set şeklinden oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bacağımı sıkıyorum. dokuz ve on. Yeterli. Şimdi yine pozisyonumu bozmadan dizleri yukarı kaldırdım. Yine başlangıçta gösteriyorum. Bu hareketimizde on tekrar ve iki setten oluşuyor. bir, iki, sadece yere parmak ucuyla temas ediyorum. Evet, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Hareketlerimiz bu kadardı. Şimdi soğumayla devam edelim ve yarım saniye dinlenelim. Evet, yarım saniye dinlendikten sonra şimdi soğumaya geçebiliriz. Öncelikle kafamı öne, geriye, sağa ve sola yatırıyorum. beş tekrar yapabiliriz bunda. Kafamı çok fazla kasmıyorum. Yeterli. Şimdi omuzlarımı yine öne doğru çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Sırtınızı geriye doğru çevirirken sıkıştırabilirsiniz. Aşağı yukarı yapıyorum. Evet, kollarımı arkada tuttum. Bacaklarımı hafif açtım. Hop, esniyorum. Belimi esnetiyorum. Bacaklarım da esnesin. Kalktım. Hop, bir daha. Yine bacaklarımı açık şekilde bozmuyorum. Hop, yana, hop, yana. Son kez ayaklarımı kapatıyorum. Hop, öne esniyorum. Küçük küçük. Olduğum yerde sabit kalmıyorum. Evet, bugünlük hareketlerimiz bu kadar. Bir sonraki antrenman programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.